Evet arkadaşlar, bugün Aksu'dayız. Sivas Aksu. Yanımda da canım arkadaşım Ali var. <laughs> Ya oğlum.
Bugün
Bugün istasyona gidiyoruz arkadaşlar.
Anıl'la şu an Aksu'dayız.
Gidiyoruz.
Beraber Burger King'e gideceğiz.
Burger.
Neyse şimdilik burada durduralım arkadaşlar.
Burger King.
Biz ön kameradan yaparız.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şu an yürüyoruz.
İstasyona doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Burger King'e gideceğiz. Bu arada şimdi herkes diyecek yetişkin falan var. Yetişkin yok arkadaşlar. Biz büyüdük, biz büyüdük de adam mı olduk hemen?
Tek başımıza gidiyoruz.
<laughs> Neyse kapatıyorum.
Ya. Bir de önümüzü çek, önümüzü çek bir de.
Buradayız arkadaşlar şu an. Burayı bilenler de yorumlar açıksa yorumlara yazsın.
Ha, like atın arkadaşlar. Abone gerek yok.
Evet ya, like atın.
Like atarsanız seviniriz.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kedi bulduk.
Çok tatlı herhalde.
Oy bebek.
Oğlum belki bir şey yapar. Bu kocaman ya.
Harbi lan, kocaman arkadaşlar baya. Arkadaşlar şu an nerede olduğumuzu ben de bilmiyorum. Ali biliyor nerede olduğumuzu.
İstasyona yakınız arkadaşlar.
İstasyona yakınmışız arkadaşlar. Oy yerim ben seni bebek.
Ben biraz korktum bundan.
<laughs>
Şurayı çek, Anıl şurayı gösterelim. Buradayız arkadaşlar. Şuraya geçiş yapacağız.
Bak bak falan var. Onun sevilip yemem değil mi lan?
Yok lan.
Hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Çok sessiz ol.
Arkadaşlar şu an biz neredeyiz lan?
İstasyondayız. İstasyon gerilerindeyiz. Çek.
İstasyonun biraz gerisindeyiz arkadaşlar.
Ciğerci falan var. Neyse burada kapat.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bay bay. Tam istasyonda biz geri geliyoruz. Arkadaşlar şu an istasyonda sayılırız.
Bayağı bir yaklaştık.
Şu buraları biliyor musunuz bilmiyorum. Renkli merdivenlerin oradayız.
Bayağı bir yaklaştık. Bayağı bir yaklaştık yani. Bir aradayız.
Şöyle.
Neyse. Biz geldiğimizde size gösteririz arkadaşlar.
Meydandayız arkadaşlar Sivas'ın.
Evet.
Haydi hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi Burger King'deyiz. Bu kesinlikle ayran değil. Bu da kesinlikle kola falan değil arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Burada patatesimiz, burada ketçapımız var. Burada mayonezimiz var açılmamış. Burada büyük boy patates.
Burada da içini göstereyim size arkadaşlar. Şöyle mayonezli.
Bu Ali'nin arkadaşlar. İkisini de tavuk menü aldık. Bu da benimki sade. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an otobüs bekliyoruz.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi Gülyurt'un gelmesine görünüyor mu bilmiyorum. Bir dakika var arkadaşlar Gülyurt'un gelmesine.
Saat 4 oluyor.
Evet arkadaşlar
Pardon, saat 5 oluyor.
biz 3 gibi çıkmıştık neredeyse. Bayağı erken çıkmıştık. Şu an çarşı böyle arkadaşlar.
Neyse hoşça kalın.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz eve. Anıl yanımda. Burada arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Şu an otobüsteyiz. Çok az kaldı. Videoyu otobüsten sonra bitireceğiz.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Gidiyoruz.
Selamünaleyküm. <laughs>
Arkadaşlar şu an otobüsten indik. Şu otobüsü çek. Şu otobüsü.
Otobüs gidiyor arkadaşlar. Bizim otobüs gidiyor. İndiğimiz.
Oradan indik daha demin. Tam da şurada, şu durakta indik.
Şurada indik arkadaşlar.
Zaten onun gerilerinde de videoyu çektik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Anıl ben de seni çekeyim.
Çek.
Yani umarım gerçekten videoyu beğenmişsiniz. Daha bu bir. Yeni seri olsun bu bence. Yeni bir seri açalım.
Harbi lan.
Bu arkadaşlar işte, arkadaşımla beraber çarşıya gittim. Bölüm 1 olsun bu. Seri 1 olsun işte.
Tamam.
Arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hamburger yedik. Yemeğimizi yedik. Like atın arkadaşlar. Abone olmaya gerek yok. Like atın sadece.
Oğlum abone de olsunlar ama yine de. Abone de lazım.
Like atarsanız eğer bu videoya 3 veya 2 like gelirse devamını yapacağız.
Oğlum o kadar da az değil lan. 20 olsun.
Oğlum 5 ol.
10 10.
Arkadaşlar 5 like gelirse 5 like gelirse bunun ikinci sezonunu yapacağız.
Tamam hadi 5 5.
Serisini yapacağız arkadaşlar.
İkinci seri. Birinci sezon ikinci bölüm. <laughs> Hadi bak.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. O zaman videoya like atmayı unutmayın ve hepinize görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın tabii ki de.
Nereye gidiyorsun?
Anıl, son istediğin bir şeyin var mı? <laughs> Abone olun, like atın.
Abone olun. Like atın. Hadi bay bay.
Bay bay. Bak vuracağım şimdi. Vuracaksın, ben de kapatacağım hadi.
Hıp.